Arkadaşlar bugün şey oyuna yeni eklenen Trial Chambers'ın, yani oyuna yeni gelen bir yirmi bir güncellemesinin bazı değişiklikleri söyleyeceğim. Birazcık geç kalmış olabilirim biliyorum ama yine de e, bilmiyorsanız ben anlatayım diye e, anlatayım, siz de bilgilenin. Şimdi ilk olarak neyden başlasam diye düşünüyorum. Trial Chambers'a girdim bu arada gördüğünüz gibi. Ben şuradan başka bir odaya git. Burada giriş yok. Neyse. Şimdi burada moblar canlanıyor Survivor'daysanız hayatta kalma modunda. Bu moblar yeni iki mob. Orada da gördüğünüz gibi ben hemen onları alıp geliyorum. Neredeydi? Spawn'ını da alayım. Hatta gö- görürsünüz siz. Zaten karşınızda ama neyse ben şu gerekli malzemeleri alayım. Şöyle aldım. Şimdi ilk mobumuz buradaki, dur bir dakika, şuradaki birezler. Bu birezler havalar. İnsanlar hava atıyorlar, yarım kalp vuruyorlar. Havalılar da zaten bakıldığında. Bir de şöyle bir özellikleri var. Göstereyim size hemen. Şöyle gerekenleri alayım. Neredesin? Heh. Ok işlemiyor. Oku geri atıyor. Mesela burada bir ok yoktu. Oku geri fırlatıyorlar. Ama nereye fırlatacakları belli olmuyor ve nereye gidecekleri de belli olmuyor. Her an her yerde bulabilirsiniz. Ha bir de burada zombi spawnerları da oluyor. Dikkat etmeyi unutmayın derim size. Bak tekrar kaçtı mesela. Kendisi çok hasar vurmuyor bahsettiğim gibi ama bunu Trident'te vurabiliyorsunuz. Çok değişik. Hava dönüyor. Oku geri fırlatıyor. Ama şu kol, şu Trident'i fırlatamıyor. Dur. Kıpırdamasana kardeşim. Galiba fırlatabiliyor. Ben nasıl geçenlerde hasar vuruyordum o zaman? Anlayamadım gitti. Şimdi ikinci modumuz, ikinci modumuz diyordum. İkinci babamız şu adını söyleyemedim mantar e, mantar iskeletleri. Zehirli ok atıyorlar. Bayağı normal iskelet gibi. Ben nasıl yer düşürmeye başlardım tekte. Ve bataklık biyomunda doğuyorlar. Burada da doğma şansları var. Ama buradaki başka bir iskelet. O Bu iskeleti herkes bilir ama burada da bunları spawn olma ihtimali var. Ve bunlar, bu yeni gelen bakır malzemelerden de bahsedeceğim. Onları bu arada baltayla daha yeni yapabiliyorsunuz diğerleri gibi. Şimdi şuradan devam edelim arkadaşlar. Sonra neredeydi? Bayağı bir oda var. Şimdi ben Spectator moda geçeceğim. Oradan size gösteririm. Şuradan Game Mode Spectator devam ne? Tamam. Şimdi herhangi bir odaya gidiyorum. Mesela şuradaki gizli odaya gidelim. Ben buradan pek anlayamadım ama yine de güzel bir oda. Size de göstereyim dedim. Şöyle. Game Mode Creative. Tam olmadı. Ne yapıyorum ben? Game Mode Creative yaptım. Şimdi şurada yine her zamanki gibi şu Blaze'imizden var, durun. Şu işe yaramaz Blaze'imizden var. Her zaman bize şöyle her şeyi geri sektiren, daha çarpmadan okumuzu bile geri sektiren, yüksekten hasar yemeyen, kımıl kımıl her yere giden canlımız Blaze var. Şurada benim de anlamadığım bir oda var. Yine şu soğuk iskeletler var. Şu, şu iskeleti asla göremedik. Ben o onun odasını bir kere bulmuştum ama şu anda bulamıyorum. Neyse. Burası da böyle bir şey. Yine gizli. Şurada şu var. Şunlardan da bahsettiğim şimdi hemen gelmişken. Neredeydi? O eşyamız. Anahtarlar. Anahtarlar bu arada bu tarafta yani. Craft'tan alacaksınız. Bedrock'ta şu eşyalar kısmında. Şimdi iki çeşit anahtarımız var. Birisi lanetli anahtar, birisi normal anahtar. Ve yine bloklar da geldi gördüğünüz üzere. Bu bunu almıyor. Bu bunu alıyor. Ve bu lanetli anahtarlar daha iyi eşyalar çıkarıyor. Ve şimdi şansım yaver gitti. Şu en nadir şeyi, şeyi tuttuğum şey bayağı nadir. Geçenlerde ben bunu üçte çıkartmıştım. Şimdi yanlışlıkla tekte çıkarttım gördüğünüz gibi. Çok nadir bir şey. Nasıl bulduysam. Bununla da bir üretim var. Şimdilik envanterimin arkasında bulunsun. Şansıma bak be. Ama diğerlerinden düşmüyor. Yani şu normal lanetsizlerden düşmüyor. Diğer şeyi bulalım onun için.
Hmm, onlar da buralarda bir yerde olmalıydı. Diğer odaya geri dönüyorum hemen. Bu videoda bayağı bir komut yazmak zorundayım. Game mode Spectator yolladığım an hemen şöyle o odaya geri gelelim. Neredeydi o oda? Bu arada gizli odalardan da bahsedeceğim. Buranın gizli odaları da var. Şimdi mi? Ben kaybettim kendi oda. Heh, bura. İlk geldiğim odaya buldum. Game mode Creative. Şimdi bu odada da daha farklı bir anahtar yeri var. Bu daha minnacık ve buna uyuyor. Bundan da şeyler çıkıyor ama diğerisinden daha farklı ve o nadir şeyden asla bundan çıkmaz. Çünkü bunun içine sığdırılamıyor. Onun gibi bir şey. Aşağıda da spawner vardı galiba. Bir bakayım. Yok. Burada da anahtar yeri var. Bakalım neler çıkacak. Her zamanki şeylerden çıktı. Emerald ve demir. Buradaki şeylerden adını unuttum şu süs şeyler var ya, süs saksıları. Onların içinde bazı şeyler çıkartabiliyorsunuz. İsterseniz bir şey de koyabiliyorsunuz. Ve böyle yer şeyler olduğunu söylemiştim de fark ettiğiniz üzere bunun içinde ruh ateşi dönüyor. Diğerleri içinde de normal ateş dönüyordu. Çok garip. Oh. Şimdi yeni eşyalarımızdan da çıktı. Bu bir rüzgar topu. Bu Blaze'in attığı saldırılar. Değil mi? Bak, senin arkadaşın bu. Bunlarla bazı şeyleri çalıştırabilirsiniz. Yani redstone şeylerini çalıştırabilirsiniz. Mesela şu Blaze bile çalıştırabiliyor. Maşallah zekana senin. Mesela şu anda kendi elimle açabiliyorken açamayacağım bir yere gideceğim mesela. Hala açabiliyorum. Mesela buradan açamıyorum. Gördüğünüz üzere. Ve bunu atarsam açılıyor. Ve bu tuzaklarda da geçerli. Ay, dokundum yanlışlıkla. Trail Chambers'daki tuzaklar vardı, kesinlikle ben yapmadım. Şöyle göstereyim size. Böyle çalıştırabilirsiniz. Ve yeni iki tane de iksir geldi. Onları da göstereceğim ve Aslında iki tane iksir değil. üç dört tane geldi. Aslında dört de değil. sekiz tane geldi. Fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi şu Bad Omen. Yani kötü kehanet. Bunu Trial Chambers'larda izlediğinizde şöyle spawnerların yanına gittiğinizde bu efekt değişmesi gerekiyordu. Ama o hayatta kalma modunda oluyor ve mo- moblar daha güçlü çıkıyor ve bu ikisinin beş farklı yanı var. O yüzden sekiz tane eklendi. Sonra üç dört tane daha eklendi diye hatırlıyorum ben. Şuradan bakayım. Neredeydi iksirler? Şuradaydı diye hatırlıyorum. Ve o kötü kehanetler de burada gördüğünüz gibi. Şimdi yeni gelen iksirler bu mu? Bunlar galiba. Bir bakayım. Alayım şunları. Bunlar olmalı diye hatırlıyorum. Bakayım. Aynen öyle. Bu örümcek ağı atıyor. Bir mob öldüğünde ondan örümcek ağı çıkıyor. Mesela partikülü bile örümcek ağı. Baksanıza. Mesela bizim biri izlerdi. Neyse ben şu iskeleti yapacağım. Şimdi bizi geri sektirmektir. Attım. Bu da o efekti aldı şu anda benimle birlikte. Ve şimdi artık bunu öldürme vakti. Bakın örümcek ağı saçtı. Bir ihtimalle daha büyük de saçabilir. Şimdi diğer efektimiz bundan da bir ihtimalle fazla silverfish çıkabiliyor. Yani şu gümüş balıkları. Çok sinir bozucular. Al bakayım sen. Bu videoda deneyimizsin. Pa- bu da partikülü de kötüymüş. Ve dur bir dakika. Tekrar alırım hangisiydi o? Bu muydu? Bir bakayım. Aynen buydu. Biraz da deneyelim hatta. Bunlar da iksir etkisi alıyordu. Doğru hatırlıyorsam. Bakayım aldı mı? Ayda da öyle. Şimdi gel buraya. Gel. Gel gel gel. Gel kaçma. Galiba bugün birazcık şansım düşük. Neyse bunlardan çıkmadı. Senden çıkar. Bir daha bakacağım. Çünkü çok çıkmasını istiyorum. Artık çıksın o silverfish'ler. Sadece oyunculardan mı çıkıyordu bilmiyorum ama çıkıyor diye biliyordum. Ben şimdi slime. Bu iksir de böyle bir şeye sahip. Bu da sinir bozucu. İki tane slime çağırıyor. Bunda çıkacağına eminim çünkü Blaze'de çıktı. Bunda da çıkmıştı bir kere. Ve böyle etrafınızda slime saçıyorsunuz. Böyle. Efektler slime var aslında bakarsak. Slime yiyor gibi hissediyorum şu anda kendime. Rahatsız edici biraz. Neyse.
Şimdi bloklara gelelim. Burada çarpı şeklinde bir bloğumuz var gördüğünüz gibi. Bu yeni gelen bakır bloğumuz. Adını bilmiyorum çünkü İngilizce oynuyorum. İngilizce adına hiç bakmadım. Şimdi normal bakır bloğumuz ve bunlar. Bunlara gelirsek. Bunlar ne kadar parlatılırsa o kadar fazla ışık saçıyor. Mesela ben her zamanki gibi Netherite alayım. Bakın daha fazla ışık saçtı. Ne kadar fazla parlaksa o kadar ışık saçıyor. Ne kadar azsa o kadar az ışık saçıyor. Öyle bir şey bunlarda. Benim gelen şu bakır bloklarımız. Bunlar çok değişik ses çıkartıyor diğer bakırlara göre. Yani şöyle gideyim. Evet, tık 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 falan. Bu bile öyle çıkartmıyor. Bu resmen hiç ses çıkartmıyor. Ve bu da yeni bakır kapılarımız. Yani yeni gelen kapılar. Diğerisi kayıp galiba. Neyse onu da gösteririm alıp birazdan. Bunlar elle açıp kapalanabiliyor. Diğerisi de aynı şekilde. Bu arada o paslanmış. Bayağı bir çeşidi var yoksa. Şuradaydı kapı bölümü. Size gösteririm. Şimdi şuradan kapılara baktığımızda burada yok. İlla ki şurada copper door yazmak zorundasınız. Üzgünüm. Daha bu eklenmemiş. Şimdi burada zaten yeni eklenen bütün copper'ları görebiliyorsunuz. Şimdi ben bahsedeceğim birkaç şey var. Şunları da alayım. İşime yarayacak. Daha fazlasına gerek yok. E, slime. Bu arada bunlar arkasında mob gözükebiliyor. Slime'lar falan. Daha yeni keşfettim bu arada ben de bunu. Şuradaki örümcek ağlar da hala duruyor. Şimdi şu yeni gelenler. İlk önce bunlardan bahsetmek istiyorum. Böyle parıldıyorlar redstone geldiğinde ve bıraktığında hala parlamaya devam ediyorlar. Geri tıkladığınızda işe gidiyor. Böyle bir özelliğe sahip. Redstone bir kere geldiğinde hep açık kalıyorlar. Sonra şu bakır kapılar da elle açılabiliyor. Aynı şekilde. Şu an oyun dondu resmen. Şimdi G'me. Bu arada hepsinin de pasını, kirini alabiliyorsunuz. Mesela şunu alayım. Şöyle. E, şu anda alamıyorum ama eğilerek yaptığımda pasını giderebiliyorum. Mesela şuna da yapabilirim. Elimle yapamıyorum ama eğilip yapabiliyorum. Hem güzel de gözüktü. Sanki. Daha yeni gözüktü.
Böyle bir trail yağmuru görseniz de çok güzel olurdu. Cidden bayağı hoş gözüktü. Bunlarla evinize bir şeyler yapabilirsiniz. Dekoratif amaçlı. Burada parıldayan liken bol bu arada. Parıldayan liken arıyorsanız buraya gelebilirsiniz. Şimdi geri Spectator'a geçeceğim. Çünkü gizli odalar göstereceğim. Şurada gizli oda olabilir mi? Bir ilk bakacağım. Aha, gizli odanın olduğu yeri buldum. Yanlışlıkla her yerinde konumlamasını aldım. Mesela buralarda böyle uyuma yerleri oluyor. Uyuyabiliyorsunuz. Şurada lootunuzu alabiliyorsunuz. Buraya ev yapabiliyorsunuz. Ve şansınıza göre lootlar. Mesela ben bir kere oynarken burada bunu hiç bulmamıştım. Altın kazmayı. Güzelmişti. Ve burayı parlatamayın. Burayı delip geçin. İsterseniz parlatabilirsiniz ama burada bir gizli oda var. Ben göremiyorum. Hemen size göstereyim ben yine de. Neredeydi o şişemiz? Aha. Şimdi şuradan gece görüşümü alayım. Burada gizli bir oda var. Burada eskiden yaşayan insanlar var ve burada bunu ben koydum, bakmayın. Yani burada eskiden bir yaşam varmış. Niye böyle bir şey yapmışlar hiç anlayamadım. Burayı da şu yatağın arkasından görebilirsiniz. Burada yemek yiyorlarmış. Burada da yeni gelen şeyimizi görüyorsunuz. Çelik çömlek parçası. Ve dediğim gibi bunun içine eşya koyabiliyorsunuz veya kırınca eşyanızı geri alabiliyorsunuz. Yatak var, şu var gördüğünüz üzere. Ha, bu arada yeni gelen eşyaları da gösterecektim, doğru. Şunları bir kaldırayım. Bayağı bir eşya geldi aslında. Mesela topuz. Ne kadar yüksekten atlarsan o kadar fazla hasar verir. Ve ona da bir büyü eklendi. Neredeydi o büyümüz? Enchant yazayım şuraya. Ench. En altta olmalı. Bir iç. Başka var mı bir iç? Bir iç dışında. Aha, yeni bir tane daha. Eminim şurada bir yeni bir tane. Evet o. Bir tane daha mı yeni? Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi topuza bunları basacağız ama anvilim yok. Şuradan geri bir tane de anvil almam gerekiyor.
Şuradan bir örs alayım. Şimdi göstereyim yeni büyüleri. Hepsi bu onun olmayabilir çünkü ben daha bakmadım, denemedim bile. Şöyle koyalım. Hepsinin ne işe yaradığını bilmiyorum. Mesela bu bunun değilmiş. Bu bunun değilmiş. Bu bununmuş. Mesela benim bildiğim bir tane rüzgar patlaması var. Bununla beraber mobları vurduğunuzda yükseğe fırlayabiliyorsunuz ama tutturmanız gerekiyor. Mesela bir Warden çağırayım. Birazcık abartı oldu ama Warden çağıracağım. Summon Warden'la. Ama şuradan ben Summon Warden yapayım. Summon Warden. Yumurtasını pek almak istemedim birazcık <laughs> şey. Aşağı iner misin canım benim? Pek hareket etmezsen sevinirim. Dur. Durun bir dakika. İstediğim kritiği atamadım. Şuradan atlayarak. Aha. Elde ettim rüzgar patlaması. Gördünüz mü? Şu rüzgar topunun aynı etkisini yapıyor. Bu arada nereye gitti bu arada? Gören oldu mu? Heh. Sonic patlaması yapıyor. Yardım edebilirim canım. İstersen. Galiba sen silip süpürdün. İşin bittiyse aşağı in. Rüzgar patlamasının üstünde tekrardan deneyeceğim. Ne yapıyor bu, anlayamadım gitti. Yukarıda ne var ne ne. Ha tamam, sinir geçmiş olmalı. Bu bayağı bir sinir yaptı. Ben ne yapacağımı biliyorum. Hala sinirli misin bu arada, neredesin? Ha, sinirin geçti. Artık yoksun. Bugün vardın, yarın yoksun. Ben şunu doldurayım. Warden sinirinizi bozuluyorsa bu arada böyle yapabilirsiniz. Yani çok etkili bir çözüm yolu. Denemeyi unutmayın. <laughs> Kildön'le bütün her şeyi yok, yok ettim. Ha bu arada şu topuzun craftını göstermedim. Böyle.
Yeni şeyler de geldi. Bence şimdilik bu kadar. Zaten bütün blokları görebilirsiniz. Şuradan copper yaz. Ha bu arada tüf bloklar da geldi. Duvardakilerin hepsi tüf bu arada. Göstereyim. Bakın yeni gelen tüf bloklarımız. Bir işlevi yok. Diğer hepsinin işleviyle aynı. Mesela bu şu mobların duvardan geçmemesini yarıyor çit gibi. Öyle mesela çok işlevsel yeni bir şeyler eklenmedi. Aslında eklendi de ben pek anlatasım yok. Mesela şu eklendi. Şöyle redstone blok da alayım. İşime yarayacak çünkü. Bununla istediğiniz eşyayı yapabilirsiniz. Ama redstone enerjisiyle. Mesela ben şunu, ben redstone üretmek mi istiyorum? Mesela ben buradan alamıyorum. Bunun için buna bir enerji vermem lazım. Bu elektrik ile çalışan bir tane üretici. Ağzı bile var. Ve gerçekten adı üretici. Ağzını açıp veriyor istediğimiz eşyaya. Mesela ben şurayı kapatabiliyorum. Buraya artık hiçbir şey konulamıyor. Mesela bakın sadece açabiliyorum. Böyle bir özellik geldi. Bence farmlarda kullanılır. İşe yarar. Böyle o büyüleri de kullanmayı siz unutmayın tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça, hoşça kalın. Ve bay bay. Durun bir dakika, kayıt kapatalım.